Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar son anlattığım videodan kazancımı çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizlere de bunu göstermek istedim. Bazı arkadaşlar yorumlarda belirtmiş. Kazandırıyor mu abi, devam ediyor mu, herhangi bir problem var mı diye. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi 4 kere çekim yaptım. Burada birinci, şurada ikinci ve üçüncü ve dördüncü arkadaşlar. Burada herhangi bir problem yaşamadık. Sürekli çekiyoruz. Şu an zaten daha yeni toplama işlemini yaptım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 30.240 AT'ye birikti. Burada yapmamız gereken AT'leri USDT'ye çevirmek arkadaşlar. Burada tüm diyoruz, onaylamak diyoruz. İşlem bu kadar. Şimdi arkadaşlar benim artık bu saatten sonra kâra geçtiğim zamandır arkadaşlar. 12 dolar yatırmıştık. 4 kere 3 dolarımızı çektik. Burada gördüğünüz gibi 4 kere çektik arkadaşlar. Her 4 kere çekimden sonra zaten artık gördüğünüz gibi 3 doları sürekli olarak almışız. Burada tek tek göstermek istiyorum sizlere. Ardından arkadaşlar çektiğimiz için 12 dolarımızı geri aldık. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi karı çekeceğiz arkadaşlar. 3 dolarlık bir karımız var. Bakalım hesabımıza gelecek mi? Herhangi bir problem oluşturacak mı? Hemen şifremizi yazalım. Şifremizi yazdık arkadaşlar. Onaylamak diyoruz ve işlemimizi tamamlıyoruz. Bakalım paramız Binance hesabımıza gelecek mi? Arkadaşlar bakın birkaç dakika içerisinde hemen hesabıma param geliyor şu an. Saate de bakabilirsiniz, güne de bakabilirsiniz arkadaşlar. Biraz sayfayı yenileyelim böyle. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde paramı ödedi. Şu an 3 dolar kârdayız arkadaşlar. Sizler de bana Telegram'dan mesaj atabilirsiniz. Hala ödüyor mu, ödemiyor mu, herhangi bir problem var mı diye. Ben de sizlere arkadaşlar yardımcı olurum. Ama tamamen dediğim gibi sürekli söylüyorum arkadaşlar bunu. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü bu tarz sitelerin ne zaman kazanıp kaybettireceği hiç belli olmuyor. Haberiniz olsun. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp yorum atın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.